Şimdi Allah Azze ve Celle birinci ayette ne dedi? Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Ey Muhammed, Rabbinin fil ashabına, fil ehline ne yaptığını görmedin mi? Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bu suresinde Allah Azze ve Celle bu olayı anlatıyor mu? Bu olayın tafsilatından bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Az önce size aktarmış olduğum Ebrehe olayını, fillerin yola koyulmasını, 60 bin kişilik bir ordunun olduğunu, bu sure kısacık olan bu sure bizlere anlatıyor mu? Anlatmıyor. Ben bu ayeti okuduktan sonra kardeşler özellikle ama özellikle hadis inkarcısı olan, tabiri caizse hadis inkarcıların üstadı olan, ismini zikretmek istemiyorum, Profesör doktor falan kişinin bu ayet hakkındaki sohbetini bir dinleyeyim dedim. Hani bu ayetleri nasıl açıklıyor? Bir tane kadın sunucu kendisine bu ayetleri soruyor. Hocam Fil suresini nasıl anlamalıyız? Fil suresinde Allah Azze ve Celle bizlere neyi anlatıyor diye kadın sunucu bu profesör doktora soruyor. Bu hadis inkarcısı bu soru karşılığında cevabına nasıl başlıyor biliyor musunuz kardeşler? Diyor ki falan tarihte Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın doğumundan önce Ebrehe diye bir komutan vardı. Bu sözleriyle başlıyor, size az önce anlatmış olduğum kıssayı anlatıyor. Çelişkiyi görüyor musunuz? Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın daha doğumundan önceki olaylara inanıyor. Onların sıhhati hakkında, onların sabitliği hakkında bir şüpheye düşmüyor. Ama gelin görün ki Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın doğumundan hemen sonra, Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın doğumundan 40 yıl sonra, peygamberliğinden sonra söylemiş olduğu sözlere iman etmiyor. Bu sözlerde veyahut da Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın hayatında yaşamış olduğu bu kıssalarda, mesela İsra ve Miraç kıssası gibi, bu kıssalarda şüphe vardır diyor. Bunları haşa ve kella Buhari uydurmuştur diyor. Bu yaman çelişkiyi görüyor musunuz kardeşler? Daha peygamberin doğuşundan önce 50 gün önce meydana gelen fil olayına iman ediyor. Bunu ballandıra tatlandıra bir şekilde anlatıyor. Ama gelin görün ki Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın hadisleri olunca, sahabe-i kiramın sözleri olunca ne yapıyorlar? Bin bir teville bu hakikatlerden kaçmaya çalışıyorlar. Niye? Çünkü Ebu Bekir'in anlattığı din onlara ağır geliyor. Çünkü Ömer İbnül Hattab'ın anlattığı din onlara ağır geliyor. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu din onlara ağır geliyor. Bundan dolayı kardeşler ayet-i kerimelerin hepsini, tüm sureleri kendi hevalarına uyacak bir şekilde tefsir ediyorlar. Başka bir adı yok bunun.